Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım haliniz hatırınız yerindedir. Şu anda arkadaşlar anlık olarak sıramız iki yüz kırk sekiz. Bugün son günde arkadaşlar. Bundan sonra kasmayı bırakacağım. Artık büyük ihtimalle bıraktığımız için sıralamadan düşeceğiz. Asa falan düşeriz. Sıkıntı yok arkadaşlar ama. Fatih'imizi olduk. Sıralamamızı aldık. Başardık yani. O yüzden problem yok. Şimdi arkadaşlar videomuza geçmeden like atmayı, kanalımıza da abone değilseniz abone olmayı sakın ama sakın unutmayın. Bu videoda arkadaşlar Fatih'iz ve ünvanımız da varken bayraklara gireceğiz. Bayrak atacağız vesaire. Bayrak troll gibi düşünebilirsiniz. Sizlere de daha fazla bekletmeden arkadaşlar videomuza geçelim. Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Aleykümselam.
Selamünaleyküm.
YouTube PAYN lütfen arkadaşlar görevim var. Ekleyip kabul eder misin?
Kanka oyun girmeyeceğim ama ben ya.
Ama oyun girmeyeceğim ama ben ya.
Tamam yok sıkıntı yok. Oyun değil sadece kabul etsen olur.
Dur. Adın ne senin?
Adın ne senin?
İnten.
<laughs> Oğlum adını soruyor. Adın Bayram değil mi senin?
Bulabilirsem kanka.
Oğlum adını soruyor. Adın Bayram değil mi senin?
Hayır.
Tamam, ekledim kanka.
Oyun ismini sordu.
Ekledim kanka.
Allah razı olsun.
Rica ederim, ne demek? Cümlemizden.
Ne demek?
Bayram sen de.
Selam.
Aleykümselam, hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne haber?
Çok şükür iyi, senden ne haber?
İyi. Aa, sen Fatih'e mi kastın?
Fatih'e kastım. Evet.
Sıralamada var mısın?
Şu anda iki yüz kırktayım. Bıraktım kasmayı.
Eşli mi yoksa?
Yok, takımlı kastım ya ben bir ve dört.
İyi. Bir dakika dur hiç bir bakayım No birde kim? Millet çok iyi kasıyor.
Millet kasar ya, biz kasamayız.
Aynen.
Onun için takım lazım. Tek başına olacak bir şey değil o.
Takım da yok işte.
İşte takım benim de yoktu. bir ve dört kastım.
bir ve dört tek başına girip kasıyordun.
Evet, tek başıma girdim kastım. Eksi yiye yiye, artı ala ala.
Wow. İyi.
Hatta bir dört saat falan önce bıraktım kasmayı. O halde iki yüz elliye attılar yani.
Ha. Aha. Ee, Bırakmadan önce kaçtaydın?
Bilmiyorum ki, hatırlamıyorum. yüz onda mıydım? Öyle bir şeydi. Ben eksi yedim.
Hmm.
İlk gün çok büyük eksi yedim.
İyi.
O yüzden sıkıntı çıktı.
Anladım.
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam.
Söyle.
Nasılsınız?
İyi sen?
Çok şükür kanka. İdare ediyoruz.
Sen YouTuber musun şimdi?
İyi.
Ben YouTuber değilim. Kim dedi onu?
Bilmem ismi, ismini YouTube PAYN falan koymuşsun ya.
Yok ya, öyle millet inansın diye.
Trollcü.
Aynen trollcüyüm. Yani na- biz YouTuber olamayız ya. Nasıl YouTuber olacağız?
Hiç inanmadım.
Nasıl hiç inanmadın?
Ya, ne bileyim YouTuber'sın.
YouTuber mesela kaç abonede YouTuber olunuyor?
Bilmem bir milyon galiba.
Kanal açtığında YouTuber olacaksın işte.
E, her kanal açan YouTuber mı?
Evet. Ben de kanal alsam ben de YouTuber'ım diye gezinirim yani.
O o zaman ülkede çok YouTuber var.
Her şey aboneye bakma.
Kanka o zaman ülkedeki herkes YouTuber. Sana öyle diyeyim ben. Yani
bir milyona geçince YouTuber onlar olur.
Bence de.
bir milyonu mümkün geçemeyiz. Daha geçmedik. Ama kanalım var.
Kaç, kaç binde? dört yüz beş yüz.
Yok, ne yaptın sen? Keşke inşallah. Yani inşallah o günleri de görürüz.
İnşallah.
Ben daha açalı iki ay oldu. iki buçuk ay oldu.
Tamam.
Ha.
Ya kanalı açtığım gün YouTuber olmak için açtım işte. Kanalı açtım, YouTuber oldum. Daha da büyük YouTuber olmaya çalışıyorum.
Şu an yayında mısın değil misin peki?
Yok şu an değilim ya. Rank kasıyordum işte. Ranktan çıktım. Ondan sonra videoya girdim.
Beraber kasalım. Beraber kasalım lan.
Kanka rankı saldım. Yani dört saat oldu. Rankı saldım. Bir daha girmeyi düşünmüyorum. Çünkü kastıkça kasasım geliyor. Görüyorum mesela, diyorum ki ilk beş yüzün dışına atmasınlar. İşte altı yüzdeyim. Ulan tekrar gireyim. Şöyle olsun böyle olsun. üç gündür dört gündür yani yemeği bile zar zor yiyorum. Hızlıca yemek yiyip oyuna giriyorum.
Ha,
Yani takımlı kasıyorsan iki bin olmak zorunda. iki bin olmadığı sürece zor yani. Hiç gerek yok o yüzden.
anladım abi.
Ben ilk gün bir v dört kastım bir de. Sıkıntı orada.
Aferin sana, aferin sana.
Başarılıyım değil mi Tufan?
Ya. Ne diyorsun lan?
Ha? Ne diyorum?
Sen kimsin?
Ben kimim?
Ne? Sen sensin, ben benim.
Ben benim. İkimiz de takımdan attı ya. Ne güzel boş yapacaktık çocuklar. Selamun aleyküm dayı.
Aleykümselam abi.
Nasılsın dayı?
İyiyim, sen?
Sen Fatih'e mi kasıyorsun?
Kasamıyorum ki. Kasa, kasmaya çalıştım da kasamıyorum ki.
Az kaçsın?
Az ikiyim.
Az çok varmış ya. Daha çok var.
Aynen abi.
Ben bir v dört fa ben bir v dört kastım.
Sen ne ara kastın abi? Helal olsun ya.
bir v dört girdim, otoyu kapattım, girdim, Fatih oldum. Nasıl ama?
Allah iyi abi, helal olsun ya.
Tabii, YouTube'da videosu var izlemek istersen.
Abi vallahi helal olsun ya.
Bak YouTube'da bunun videosu var. Gidip izleyebilirsin, altına da yorum yaparsan like atarım, kalplerim, cevap veririm. Şu anda da videodasın.
Tamam abi, olur.
Şu anda videodasın.
He, olur abi, yani girer yaparız.
Ses ve görüntü canlı yayına gidecek. İzin veriyor musun? Bilginiz olsun.
Ee, olur abi.
Bunu paylaşacağım YouTube'da, izlemek istersen izlersin.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Sen eşli mi kasıyorsun?
Aleykümselam.
Eşli üşene mi kasıyorsun sen? Ben seninle denk geldim sanki.
Yok kanka ben ben takımlı üçgene kastım bir ve dört bitti gitti. Ben seninle denk gelmedim hiç.
Bir ve dört. Ben seninle sanki eşli denk geldim gibi rank
Kanka
Allah'ım ya
maçında.
eşli hiç girmedim ki ben bu sezon.
yardımcın olsun.
Geçen sezon, geçen sezon.
Geçen sezon da eşli kasmadım. Ben eşli hiçbir zaman oynamam ki. Sıra iki yüz on dörtteydim. iki yüz kırkta mıydım? Öyle bir şeydi bakayım.
Ha,
iki yüz elli bir atmışlar. Kasmayı bıraktım kanka.
anladım.
O yüzden. Atıyorlar sürekli.
İyi yapmışsın ya. Zor zor.
Siz de bir siz de bir rank kasar gibisiniz.
Kankam popülerlik var mı sende ya?
Popülerlik mi kasıyorsunuz?
Ben ya rank ben bıraktım artık, sarmıyor oyun ya.
Rankı ben de bıraktım ya.
Bana değil agam, hayat var ya hayat.
Hayat. Kız değil değil mi? Kız satmam.
Hayata. Erkek.
Tamam. Atıyorum o zaman.
At at. Abim ben iki yüz sezon önce kasıyordum. Ya bu şimdi busta falan gidiyorum öyle, ben kasmıyorum ya.
Vallahi iyi yapıyorsun kankam. Ben de kaçayım. Var mı bir isteğiniz?
Yok kankam, değerli akşamlar.
Hadi görüşürüz.
Teşekkür ettik.
Rica ederim, rica ederim. Ne demek? Selamun aleyküm.
E, aldım aldım.
Aleyküm selam. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Aleyküm selam.
Sonunda ya. Sonunda bir selamımı alan takım. Yarım saattir selamı ben veriyorum, ben alıyorum.
Aleyküm. Aleyküm. Allah'ın selamı diye almıyorlar. Oyun oynuyor musun?
Oyun oynamayacağım ya. Valla insanlarla sohbet etmek hoşuma gitti. Az önce çıktım oyundan biliyor musun? dört saat falan oldu. Kafamı dinlendireyim. Fatih'e kasınca birazcık yoruldum da. üç gündür yemek yemiyorum. İnsan olduğumu unuttum.
Ya tamam, benim kafamı niye ütülüyorsun ya? Üf.
Arkadaşlar bu insanları trolleyemiyoruz ki ya. Çok çabuk sıkılıyorlar. Çok çabuk atıyorlar. Ve uğraşabileceğimiz bir insan yok. Aga be. Küçük çocuk olsa Fatih olduğumuzu aşırı fazla böyle tepki verir falan, zevkli olur da. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsınız dayı?
İyidir dayı, senden.
Çok şükür dayım ya.
Fatih mi oldun lan?
Fatih oldum dayı ben.
Ee, helal olsun.
Dayı bir ve dört kastım biliyor musun?
Bizim bu reis bir ve dört.
Aynen, otomatik eşleşmeyi bile kapattım dayı.
Helal olsun.
Vallahi helal olsun.
Ee, kaçıncı puanda atıyor?
Ben olduğumda dört bin sekiz yüzde oldum. dört bin iki yüzde atıyordu ilk gün.
He.
Şu anda kaç puandayım ki ben? Şu anda kaç puandayım? beş bin üç yüz müyüm? Bir saniye.
Hemen söylüyorum dayı. beş bin dört yüz yirmi üç puandayım. beş bin beş yüz de atar bugün Fatih'e. Yani sen şu anda taç bir sene hesaplayalım. Hadi dört bin iki yüz olduğunu varsayalım. Bugün saat şu anda üç saat içinde bin puan kasarsan Fatih'sin dayı.
O biraz imkansıza kaçıyor işte.
Senin her maç kaç alman lazım yani biliyor musun? Yarım saatte bir oynuyorsun Erangel'ı. Bir saatte iki oynarsın. üç saatte altı oynarsın.
He.
Sen her maç iki yüz puan alırsan Fatih'sin dayı.
İmkansız almam.
Evet, imkansız dayı. Sağlık olsun.
Bizim bir arkadaş gelsin biz. He.
Dayı ben de Fatih oldum. Bir şey değişmedi. Hayatım aynı ya. Bana Fatih, bana sen Fatih olunca dediler of falan der dediler, heyecanlanır dediler.
Şimdi deli gibi kasmışsındır.
Kimse heyecanlanmıyor dayı.
<laughs>
Ben de Fatih oldum ya şimdi lobilere giriyorum böyle of falan diyenlere bakıyorum, kimse demiyor. Moralim bozuldu o yüzden. Sen bir daha bayrak at dayı, ben çıkayım bir daha gireyim.
Yok be. Olmayanlar düşün.
Sen of falan de ben mutlu olayım.
Tamam olur.
Tamam hadi bayrak at, bakıyorum ben. Atmadı hala. Atmadı. Neden atmadı? Atmadı arkadaşlar. Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm.
Ses var mı?
Var var.
Aleykümselam.
YouTube, YouTube şu dört e, Ayaz diye çocuk var ya, çocuğun sünnetini yaptıracağız da. Popüler katar mısın?
Popülerlikle mi yaptırıyorsunuz?
Bana bana.
Tabii canım tabii. Ne kadar beğeni alırsa o kadar, o kadar düzgün kestiriyoruz.
He reis. Ben
Az böyle beğeni çok kesmiyor, yamuk kesiyor.
Şey aldım.
Kime atacağım onu?
Aynen.
Daha on iki yaşında.
Sünnet.
He? Şey açacaksın, Ayaz açacaksın.
Bana.
Ayaz. Hemen.
Bana bana bana.
He bunu bunu atarsan bunu bu kili baltala falan kestiririz. Bununki kartlaştı.
Abi bana.
Hemen atıyorum o zaman.
O şey
Hemen
Ben hala
bu
atıyorum.
sünnet
Hemen atıyorum. Yarın gitsin sünnetin olsun.
Luke
bana. Kulun kulun. Sağlam bir şey atman lazım. Benimkini baltayla kesecekler abi.
Aranda kaç K var lan adamla?
<laughs> yok bu, bu, bu hiç bakmadım.
Yeniliyor mu şu anda?
Bak yeniliyor mu bak
Abi
Bak bakayım.
bilmiyorum. Bu bir K bir, bir yok ben hiç göremiyorum şu anda.
Bak bakayım.
Kaç kaç kaçsın şey bırak. Mustafa.
ben mi? Adamla benim aramda iki K var.
He he.
iki K var.
iki K varmış.
Şu anda Ayaz iki K ile yeniliyor mu?
Yok Ayaz değil, Ayaz değil Mustafa.
Bana bana.
Ben kime atacağım bu popülerliği kanka?
Lun lun.
Bir karar verin.
Şey, bak şey var ya, kertenkele var ya, kertenkele var ya,
Lun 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 lun.
Kanka bir saniye, herkes bir sussun.
kertenkele var ya.
Bir saniye, bir saniye.
Aynen.
Bak popülerliği atacağım emoji yapsın.
Dur abi şimdi yapıyorum bak. Bak seri katilin emojisini yapıyorum.
Ha, tamam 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 bu bu okey okey. Sana mı atacağım şimdi?
He.
Aynen abi.
Kaç
Kertenkele otuz tane
Bununkini ba bununkini
kaç
kaba.
balta kes.
şimdi iki K ile yeniliyor mu?
Şu an yeniliyor.
Abi iki K ile yeniyorum, sen dört K memnun olurum ya.
Yok dört K abartma kanka, sen de abartma yani, azı buldun çoğu kaldı.
Ne olur yani. İki, iki buçuk. <laughs> Araba.
Yok.
Adam araba.
Yazdın kesin bir şey yazmıştın.
Yeter, yazmadım yazmadım.
Yazı yazdın mı? Yazı yazdın mı?
Yazmadım yazmadım.
Yazı yazdım. Keşke yazsaydın. <laughs> Bunu anısı olurdu.
Sünnet araba, sünnete bununla gidersin yazacaktım, sonradan vazgeçtim.
Adam hala.
<laughs>
Bir saniye adamla benim aramda son kaç? Bakayım.
O sende A K var.
Adamla hala.
Hadi kankalar ben kaçtım, yoksa bu benden daha beş altı tane daha sünnet arabası alacak.
Yok yok istemez. Gel gel kalk kalk. A K'yi yükselttin mi? A K'yi yükselttin mi?
Hey, sen bana şey yapsan.
A K'yi dört yapamadım ya.
A K'yi yükselttin mi?
Hesabı versene.
A K'yi dört yapamadım, param yetmedi. Bana biraz para gönder de dört yapayım.
<laughs> Şey e, ölüm dört hiç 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 etmedin. Sadece vurma F falan hiçbir şey yok. Ha, vurma F diyorum.
Yok zaten bu A K'nin vurma efekti yok ki.
Yok yok gittim gittim. Şey e, bir iki de dönmedi iyi yani. Ben direkt aldım dört dört çekmedi mi?
Yok ya, üç, üç level dört yapamadım sadece.
Ölüm duyurusuna kadar getirdim ben bıraktım ya. Ben de öbür A K'de var da iki tane var daha doğrusu. Bunu almayacaktım ben de. Bizim arkadaş gitti şey bastı.
Yani ben buna ben buna para vermedim.
E, Uca bastı.
Direkt sıfır U C'yi aldım. Direkt sıfır. Hiç para yatırmadım.
Sen de benim, sen de benim gibi. Ben de ben parçalarla aldım değil mi?
Aynen.
Bizim arkadaş on U C'ye çıkarttı. Birisi aldı U C, şey U C basmış. Yani şey yok diye, parça yok diye almış.
Prens. Marka.
<laughs> Volkan abi.
Zoom.
Değiş Türkiye kırk sekizde ya sen kasmışsın ya.
Oy. Türkiye kudu.
Ya yapıyoruz bu sporu değil mi?
Reis iyi kasmışsın.
Benimki nasıl be ya?
Kanka imkansızı başardım ya. bir ve dört girdim kastım aldım. Koparttım çektim oradan aldım.
Ya.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsunuz, nasılsınız?
Aleykümselam.
Ee, ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Arkadaşlar hiç umduğum gibi olmuyor ya. Böyle ooo falan demeleri lazım. Kimse bir şey demiyor. Selamünaleyküm. Aleyküm selam. Selamun aleyküm. Hello.
Aleykümselam.
Şükür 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 sonunda konuştum. Nasılsın dostum, iyi misin?
İyiyim.
Hı hı.
Sen, sana da.
Allah iyilik versin. Amin. Amin desene ya.
Amin.
Heh, aferin. Nerede yaşıyorsun?
İran.
İran. Kaç yaşındasın?
On sekiz.
Güzel güzel güzel. Tamam o zaman ben gidiyorum.
Git.
İyi, bay bay.
Hoşça kal.
Görüşürüz.
Tamam.
Tamam çıkıyorum.
Peki.
Ben çıkıyorum ha takımdan.
Sen bilirsin.
Çıktım o zaman. Hadi kendine iyi bak. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsın?
<laughs>
Allah iyilik versin. Allah iyilik versin.
İstersen oynarız.
Allah iyilik versin dostum.
Ha?
Dostum başlatma bak, senin amin demen gerekiyor. Az önce ne öğrettim ben?
Amin.
Ha? Ya olmadı bak. Bir daha geleceğim.
Amin. Eğer oynarsan başlayalım.
Bir bak. Yok yok, bir daha geleceğim, olmadı. Bekle. Bulabilir miyim onu? Bulabilir miyim? Yukarı çıkarsam mümkün değil. Yeni bayrak atması lazım. Bayrak at. Bayrak at artık. Bayrak at. Bu kimmiş? Tamam.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Aa, nasılsın?
İyiyim.
Allah iyilik versin.
Amin.
Sonunda. Sonunda.
Ha,
Bak bunun şerefine sana hediye atıyorum, tamam mı?
ben de sana attım.
Sen bana atma, boş ver.
Tamam. Nasıl istersen.
Bir tane de motor atayım, bin gez. Hadi görüşürüz.
Hoşça kal.
Öğrettik arkadaşlar, öğrettik, tamamdır. Top.
Hayır sen yazınca niye çıkmıyor?
Benim yazdın YouTube'a?
Evet.
Ne yazdın ki?
Hayır.
PAYN yazınca çıkıyorsun.
Hayır.
Nasıl çıkmıyorum? Çıkıyorum.
Modun son maçında on beş Pro ile yargı dağıttı.
Sen YouTuber musun dayı?
Dayı şu anda videodayım ha, ona göre.
Ya, dün TikTokçunun bir tanesi de geldi. O da öyle dedi. Şu an videodayım dedi. Gel V S atak yavrum dedi bana.
Yo ben gerçekten videodayım. Bir hafta içinde bu videoyu paylaşacağım. Paylaşmama izin veriyor musun?
Ha, paylaş canım.
Videodayım şu anda öyle.
Tamam harbi.
Sohbet muhabbet ediyorum. Yerel sohbette bayraktakilerle falan. Öyle yani.
Oh iyi yap.
Fatih olunca lobiye girince çocuklar o falan der dedik. Gecenin birinde çekince bu videoyu tabi çocuk yok. Hepsi yarın okula gidecek, uyuyor. Ben sonradan aklım bastı. Jeton sonradan düştü.
Evet. Evet.
Bura.
He güzel, takılıyorum öyle. Neyse ben gidiyorum o zaman.
Haydi.
Allah.
Kanka abonem iyi mi?
Ha?
Abonem iyi mi?
Ona hiç bakmadım bekle be. Ona bakayım dur.
Dur bak hadi. Hadi bak hadi duruyorum.
Boşta moşta video çekmiş.
Kanka iki ay önce açtım kanalı. Ee, oradan da bir şey dersin yani.
Ha buraya yapıştırdım. Like'lıyım bir de.
Eyvallah eyvallah cansın.
Hadi öpüyorum, görüşürüz.
Hadi görüşürüz kanka, kendine iyi bak.
Ne abi?
Böyle günde bin tane lobiye girsem, bin takipçi kassam bir ayın sonunda otuz bin takipçim olur. Ee, on ayın sonunda üç yüz bin takipçim olur. Bir yılın sonunda üç yüz altmış bin takipçiyle YouTuber olurum. O zaman ben rank kasmayı bırakıp her gün bayrağa gireyim. Mantıklı. Oo, emoji kapıştırıyoruz. Ben de geleyim mi? Bana da misafir var mıdır? Tamam. Dur bekle şimdi. Bir saniye, bir saniye. Önce şunu ayırmam lazım. Bir saniye. Oo, kulağım çok ağrıdı. Tamam. Şimdi sırayla yapacağız kanka, bekle. Önce ben sonra sen. Okey.
Ama bit-, bitti demek yok,
Okay.
Selam.
tamam mı? Aleykümselam. Şimdi yap kanka ilk emojini.
Hi everyone.
Tamam bu. Şimdi ben yapıyorum. Hazır mısın?
No.
Hazır değil misin? Yapıyorum. Şimdi sen de. Tamam. Şimdi ben de yapıyorum. Şimdi tekrar yapıyorum kanka. İzle. Tüh ya. Emoji kapıştırıyorduk ne güzel. Şuradan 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 hemen rastgele bastım.
Oyun var mı?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Oyun var mı?
Nasılsın?
İyiyim kanka sen.
Çok şükür ben de iyiyim. Nerelisin?
Ankara.
Kaç yaşındasın?
Sen on sekiz.
Oo, sen büyüksün abi.
Sen kaç yaşındasın?
on yedi, on sekize gireceğim. İki gün kaldı.
Anladım. İyi. Bir şey yok ya.
Olsun ya, iki gün iki gündür abi. Bizde saygı önemli.
Öyle diyor. Nerelisin sen?
Ben Mersinliyim.
Mersin.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nasıl, nasılsınız?
Aleykümselam.
Sen?
İyi. Sen nasılsın?
Allah iyilik versin. Yorgunum ben ya. Böyle bayrakta birazcık kafa dağıtayım dedim.
Tabii kastım Fatih'e hava atacağım millete değil mi?
Kime hava atacağım be?
Şaka.
Fatih'e kastığım için biri hava, yani bunu hava sanıyorlarsa
Senden öyle bir izlenim alıyorum şu an.
nasıl hava atmam lazım mesela? Şu anda Fatih'im, geldim lobiye. Ne yapabilirim? Ben Fatih'im, siz değilsiniz, yazık size mi diyeceğim?
Mesela direkt gelip yoruldum. Direkt direkt gelip yoruldum demenden. Niye yoruldun? Aa, kaç gündür rank kasıyorsun ondan.
Yo.
Tabii efendim.
İşten geldim. Hemen deniyoruz. Denemiyoruz.
Hemen otuz üç derseniz biliyorsunuz yani.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam. Ben
Nasılsınız?
Ya ne ara?
sayıyı unuttum oğlum.
Oğlum ne ara Fatih oldun?
Dün değil, ondan önceki gün oldum.
Eşi de mi?
Maşallah hocam maşallah.
Yo, takımlı da.
Evet, aslında yok.
Hava atmaya geldim de.
Öf, çok kıskandım
Oynamayacaksın yani.
Canım ya.
ya. Harika harika harika.
Ne bileyim, ben de az önce bir bayrağa girdim. Hava atmak için giriyormuşum bayrağa. Ben de hava atayım insanlara dedim. Nasıl atacağım şimdi ben Fatih olduğum için size havayı?
Ben de otuz üç atarım.
Çok etkilendik.
otuz üç. otuz üç atarsın. Anladım.
Çok atıyorlar arkadaşlar beni. Ben anlamadım ama hiç beğenmedim. Hiç olmuyor. Hiç olmuyor. Çok atılıyoruz takımdan. Neden böyle oluyor? Niçin böyle oluyor? Anlamış değilim. Neyse arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bir sonraki P U B G Mobile videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Demeden önce videomuza like atmayı, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı sakın ama sakın unutmayın arkadaşlar. Böyle boş yaptığımız videoların devamını gelmesini istiyorsanız like'larınız çok ama çok önemli. Yorumlar kısmında da kendinizi belirtebilirsiniz arkadaşlar. Ne tarz video çekmem gerektiğini bana söyleyebilirsiniz. Ne tarz videolar istediğinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Bir sonraki P U B G Mobile videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.